Sevgililer, durmadan helallik istenir ya. Size şunu anlatmak isterim. Biz size helal etmez miyiz yaşamlarınızı? Biz size hak tahtınızı helal etmedik mi? Kaleminiz, helaliniz, ilminiz, kelamınız, kara sahalardaki ilminiz helal değil mi? Hala helallik istenir. Yaşamınızda kendinizi dilleyin ve deyin ki ben her anda var olanım. Benim helalliğim ilmimdir. Ben herkesin kelamıyım. Benim helallik istememin anlamı yoktur. Soframda insan var. Ama soframı ilme dillediğimde ilahi kürsi kalemim var. Ve benim ana kapıda dilim var. Ben sevgiyim, bunu unutmayın. Bana beni veren, bana kelamda kalemi dilleten, bana ilimle, kelamla inen, kendine kelam etmemden öte bana ne vermiş ki benden helallik diler. Bunu anlayın canlarım. Hepinizin her şeyden öte verdikleriyle aldıklarını hak tahta kodlayarak dinlemelerini beklerim. Unutmayın ki yağmuru yağdıran, yaşamı hak eden, yolu kodlayan, mutlak olan ve dürümleri kayda alan, itibarlı olan her kim varsa Muhammed kapısından ötededir. İyi bilin bunu. Şimdi canlarım, yakıp yıkmadan bir tek ses verdim. Ama yakacak gücüm var. Yolu kodlarken kelamı kırmaya gelen ilmin kalemi de kendini kırdı. Bilirim bunları. Ama çorbasında şavkım var. Onu korurum ve onda kodlama yaparım ki halik olsun diye. İyi ki dünyalıyım. Dünya dışı varlık toplumlarından kodlama yapmak isteyenler çok. Ama biz onlara göz verdik. Onlara öz söz verdik. Onlara sevgi verdik. Kelama hak olun da kalem olun diye. Kendinizi açıkça dilleyin diye. Kemali kelam, kalemi kelam, yolu kelam diye bildiniz ama siz sizi dinlemediniz ki. Hadi dinleyin artık. Size göksüz, sözsüz değil, özsüz dedik biz. Neden bilir misiniz? Çünkü özünüz yok. Özünüz hiç söz söylemiyor. Bunun içindir çabamız. Hadi artık anlayın. Çokları ben varım der. Yol Allah yolu, ben o yolum der. Ama özü yok ki sözünde, sahasında kelamı kodlayıcı olsun.
Bugün dünya planetindeki ilim sahalarında bunu dilledik. Herkesin kendi özünü düyunu ko sahası olarak dinlemesini bekledik. Ve dedik ki alın bilgiyi, tığla işleyin yaşamı. O tığ sizi sizle dillesin. Ama çoğu kodlanamadı canlarım. Boşa mı yaptığımız bunca çalışma? Yok canlarım, yok. Boşa değil. Bellek kalemiyiz ya, her anız ya, tekliği tohumluyoruz ya, biz dünyalıyız ya. Hiç kimse burada bu yoğunlukta çalışarak, kelamı kodlayarak kimseyi, hiç kimseyi kayıtlarında, kayıtlattıklarında tahdissiz kılmaz ve onu kontrol altında tutmak dilemez. Tek bir dileği vardır, her bir çalışanın kendini bilmesi, kendi olması. Ama dış kodlar mutlak işgalcidirler. Bunu da bilin. Dış kodlar toprağa, topluma inemediklerinden sisteme geçip siz olmak dilerler ve sizde her anı hak tahta kodlattırmak isterler. Bunları artık anlayın. Sanki siz oymuşsunuz gibi sizi kodlarlar ve sizde hak tekliği kayıtlamaya çalışırlar. Onlar siz olduklarında, siz onlar olmadığınızda onlar işgal edip sizleşirler. Bu kesindir. Biz Allah tahtında kelamcı olan, hak sahada sevgiyi kodlayan ve yoğunluğu kayıtlayan da itibarı kodlattıranlar bunu isteyemeyiz. Herkes kalemini hak etsin, kendi olsun. Herkes yoğunluğunu kodlasın, cennet kursun. Herkes aklın sırrı olsun ve sınırları kaldırsın. Dileğimiz budur. Bey babalar, bey babalar, size de şunu söyleyeyim. Kaçınız insansınız bilebilir misiniz? Çoğunuz ilimsiniz ama insanlık farklıdır, bilin. Çokları kelamdır ama insanlık ilminde kodlama yapamadılar. Bunları artık bilin. Bir tek, bir tek parlak ilmimiz olan baba bunu hak etti. Ama çoğu hak etmedi.
Yakaha birçok baba var dediler. Hepsi kendini bilsin, kendi dilini dillesin, yolunu kodlasın. Kendi olsun. Yok ben başkasının dediğini derim derse o yokluğu kodlayamaz. Yoğunluğu kodlayamaz. Yağmuru koklatamaz canlarım. Altın ışığın gücünde tohum olamaz. Hepiniz bir tek olun da levh-i kayıt yapın canlarım. Dileğim budur. İş budur.